Cümleten selamlar. Tanımayanlar için adım Umutcan Vurgun. Yaklaşık 15 yıldır SolidWorks programını kullanıyorum. Videonun konusu ise şu. Geçenlerde bir proje üzerinde çalışırken yaklaşık 350 tane Solid SLDPRT uzantılı SolidWorks dosyasını tek tek açıp hem DXF'sini hem Solid Draw dosyasını hem PDF dosyasını tek tek kaydetmem gerekiyordu. Üçlü görünümlerini alıp ve sadece dış ölçülerini üzerine yazdırmam gerekiyordu. Tabi açıkçası hiç böyle bir şeye de ihtiyaç duymamıştım bugüne kadar, bu projeye kadar. Şimdi 350 dosya çarpı 3 defa kayıt 1000 küsür Save As demek. Ve bu da ciddi anlamda bir süre alıyor. Ya dedim ki bunu acaba bir makro yazsam nasıl olur? İşimi kolaylaştırır mı diye düşündüm. Aslında bir gün uğraşsam kaydedebilirdim ama ben bir hafta uğraştım. Bu makroyu yazdım. Nedir o? Şuraya bir kısa yolunu ekledim sol üst köşeye. Adına da SmartFox Exporter dedim. Şimdi bu makronun amacı şu. Sizin düzenleyip kaydettiğiniz SolidWorks dosyalarını, SLD, PRT dosyalarını açıyor. Bir drawing oluşturuyor. Üçlü görünüm ekliyor. Ön, üst, yan. Daha sonra bunu kaydediyor. Eğer dilerseniz buradaki çıktı formatları üzerinden DXF ve PDF olarak da işaretleyebiliyorsunuz. Bunları da ekstradan üzerine ekliyor. Ben videonun sonunda bu ürün haline getirdiğim makroya nasıl ulaşabileceğinizi de gösteriyor olacağım. Şimdi kısaca bu programın nasıl çalıştığından bahsetmek istiyorum. Çıktı formatları kısmından kaydetmesini istediğimiz uzantıları seçiyoruz. DXF DWG seçeneği diye işaretledim. Aslında sadece DXF kaydediyor. Burada şöyle bir seçenek var. Arka kenarları göster dedim. Bunun amacı CNC'cilere gönderdiğiniz zaman arka planları göster olarak istemezler. Genelde bunu kaldırmanız gerekir ki direkt kesime verebilsinler o çizimi. Onun için böyle bir seçenek var. Yukarıda düzenleme yapmak istiyorum var. Bunu biraz sonra anlatacağım. Aşağıdaki seçenekler de çok basit. Sadece teknik resmi kaydedeceğiniz drv uzantılı template seçmeniz gerekiyor. Bu template'in dosya yolu standart bir yerde. Onu da ayrıca aşağıya yazarım. Buradan kendi kullandığınız drv uzantılı template dosyasını seçiyorsunuz. Seçtiğiniz anda zaten aşağıda az önce seçilmedi yazıyordu. <clears throat> Şimdi dosya yolunun geldiğini görüyoruz. Buradan soru işaretine basarsanız kayıt seçenekleri ile ilgili detaylı bilgi verir. Onun altında klasör seç var. Burada da işlem yapılacak klasörü seçtiriyoruz. Ben şimdilik sağ tarafta da gördüğünüz gibi 7-8 tane parça çiziminin olduğu bir klasörü ayarladım. Buna tamam dedim. Tamam dediğim anda bakın bana 24.0 verdi. Bu ne demek? Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane SLD PRT dosyam var. Fakat ben üçer defa kaydedeceğim için her birine 24 yaptı. Sadece drawing kaydetmek istiyorum deseydim 8 yapacaktı. Ben üçünü de işaretliyorum. Arka kenarları da göstersin. Alt klasörleri taransın derseniz şöyle bir durum var. Burada bir alt klasör daha olsaydı orayı da tarayacaktı. Bu dosyayı da işleyecekti. Konu ondan ibaret. O orada dursun, o şekilde onu da gösterelim. Aynen 24 şeklinde duruyor. PDF içine dış ölçüler yazdırılsın derseniz PDF'in içine attığınız bu parçanın dış ölçüleri yazdırılır.
Nereye yazdırılacağını da buradan seçersiniz. 900 mm soldan ötele, 150 mm alttan ötele. Basitçe aslında program bu. Kaydete bastığınız zaman size yapacağı işlemin bir özetini veriyor. Tamam'a bastığınız zaman işleme geçiyor. Şimdi o arka planda işlemeye başladı. Alt kısımda da başlatılıyor diye iletti. Gördüğünüz üzere parçayı açıyor. Şunu kapatabilirsem kapatayım. Arka planda bir üçlü görünüm oluşturuyor. Neyse birazdan göreceğiz zaten hepsini. Üçlü görünümü oluşturduktan sonra kaydediyor ve bir sonraki dosyaya geçiyor. Şu anda DXF'leri kaydediyor. Birebir ölçekle kaydediyor DXF'leri. Neden? Çünkü birebir ölçek gönderirsiniz, kesime göndereceksiniz bir şeyi. Bir hata olmaması için. DXF'ler bittikten sonra drawing'lere ve aynı anda PDF'lere geçecek. Önce drawing'i hazırlayacak. Zaten her şey hazırlanmış olacak o noktada. PDF'i de üzerine eklemek isterseniz tıkladığınızda ekleyebiliyorsunuz. İşlemi bu kadar basit. <clears throat> Şimdi anlatılacak bir şey var mı burada? Şimdilik yok. Ben bunu biraz hızlandırayım. O arada siz de boşuna beklememiş olun. Evet, kayıt tamamlandı. Kaydın tamamlandığını altta belirtti. 1,5-2 dakika civarı bir sürede tamamladı bunu. Harika. Şimdi ürettiği çıktılara bir kontrol edelim. Neler yaptı? Önce DXF'yi açmak istiyorum. Şuradan rastgele bir tane DXF seçtim. Evet, DXF'de görüldüğü üzere kaydetti. Arka planları göster dedik mi? Biz hemen kontrol edelim. Evet, arka planları göster demişiz. Bunu kaldırsaydık şu çizgiler gözükmeyecekti. Şuradaki çizgiler gözükmeyecekti. Eklemişiz. Önemli değil. Zaten deneme amaçlı yapıyoruz. Alt tarafta benim seçtiğim antette arka bir plan olduğu için, tabii bir şeyler yazdığı için onlar da geldi. Sizin ekleyeceğiniz antet boş olursa bu da gelmeyecektir oraya. DXF bu şekilde. Hemen PDF'i de kontrol edelim. Şuradan bir tane rastgele PDF açalım. Evet, dış ölçüleri yazdırmış verdiğimiz konumu, harika. Üçlü görünümü almış bırakmış. Müthiş. Zaten benim ihtiyacım olan şey buydu. Ben kendi ihtiyacımı karşıladım. Şimdi tabii şey diyebilirsiniz. Ya tamam, dış ölçüleri buraya yazdırmışsın, çok güzel de burada bir sürü detay ölçü var. Onları nasıl yapacağız? Yani böyle olmayabilir. Bizim işimizi görmeyebilir. Onun için de şöyle bir çözüm ürettim. Dedim ki düzenleme yapmak istiyorum. Eğer bunu tıklayıp devam ettirirseniz, kaydı başlatırsanız o aşamaya geldiğinde program duracak. Sizin düzenleme yapmanıza izin verecek ve devam et butonuna deyip tıklayıp ilerleyebileceksiniz. Şöyle hızlıca şunları bir sileyim, tekrar oluşturalım. DXF'leri gördük. Orada bir değişiklik yok zaten. Onu kaldıralım. PDF'de kaydetsin. Sadece SL'de PRT'ler var. Şurada evet, buradakileri de silelim. Hatta bunu komple silelim. Nasıl olsa onu gösterdik, artık işimiz yok onunla. Neyse tamam, kalsın o. <clears throat> Düzenleme yapmak istiyorum. SolidWorks Draw kaydedeceğim. PDF kaydedeceğim. PDF'in içine ölçüler yazdırılsın. Kaydet bakalım. Kaydedilen değerleri bana özet olarak sunuyor. Bastığımda başlatılıyor. Açtı. DXF kaydetmediği için direkt SolidWorks Drawing'e kaydediyor. Evet, şimdi düzenleme moduna geçtiniz diyor. Düzenlemeni yap, devam ete bas diyor. Çok da uzatmayalım. Şimdi buraya geldik. Bildiğiniz teknik resim düzenlemesi. İstediğiniz gibi istediğiniz düzenlemeyi burada yapabilirsiniz. Şuradan öyle yalandan bir tane ekleyelim. Detay görünüm. Tamam, çok uzatmayacağım ben bunu. Hani bu zaten bildiğinizi varsayıyorum burada yapılacakları.
Düzenleme işlemimizi bitirdik. Programın üzerine dönüyoruz. Burada bakın bir devam et butonu açıldı. Bu buton az önce yoktu. Şu anda düzenleme moduna geçtiğimiz için açıldı buton. Ben işlemlerimi bitirdim. Sen devam et, kaydet bunu diyoruz. O dosyayı kaydediyor. Bir sonraki dosyaya geçiyor. Aynı yere geldiğinde bizi tekrar düzenleme moduna sokuyor. Geçtik. Burada da gerekli düzenlemeleri yaptık. Ne yapmak istiyorsak aldık. Ölçü verdik oraya. Şöyle model ögeleri ekleyelim. Hatta otomatik eklesin ölçülerini. Ne yapmak istiyorsak yaptık burada. Kesit görünüm istedim şurada. Şöyle garip bir kesim görünümü verelim. Bayağı da saçma bir şey oldu. Neyse, önemli değil. Yaptım. Böyle bir revizyon yaptım. Ben bunu istiyorum. Çok sevdim bunu. Devam et diyeceğim. Yine bir sonrakine geçecek. Tekrar düzenleme moduna geçecek. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Belki 500 tane dosya var. İlk 5 tanesini düzenleyeceğim. Ondan sonrakilere gerek yok diyebilirsiniz. O noktada bunu kaldırıp devam ede basarsanız bundan sonraki dosyalarda artık düzenleme moduna geçmez. Takır takır hepsini kaydedip işlemi bitirir. Ben şimdi burayı tekrar yine hızlandırıyorum. Evet, Actions Control tamamlandı. Yaklaşık 3 dakikalık bir sürede bu işlemi tamamladık. Hemen bir kontrol edelim ne yapmış. Şöyle değiştirme tarihi değil, türüne göre sıralayalım. İlk kaydettiğimiz buydu galiba. Evet, eklediğimiz ölçüler üzerinde gayet başarılı kaydetmiş. Test 2 PDF bu değildi. Bir sonraki güncelleme şuydu. Evet, buradaki kesiti de koymuş buraya. Çok güzel. Harika bir revizyon. Evet, program bu kadar. Ne işe yarıyor bu? Şimdi bakın ben şey de yapacağım. Şuradan seçtireyim şu template'i. Esas bu programı yazmama vesile olan proje buydu. İçinde 358 tane solid dosyası var. Ve benim tek yapmam gereken dış ölçülerini vermek. Ama bunun hem DXF'sini hem PDF'ini kaydetmem gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir şeye ihtiyaç duydum ben. Ve DXF'sini ve PDF'ini eklediğiniz zaman 1074 tane kayıt demek. Ben bunu yapamam yani. Hani yaparım da bu pek yapmak isteyeceğim bir iş değil benim. Tek tek 1074 defa save as etmek çok bana makul gelmedi. Bir de dosyayı aç, teknik resmi aktar, üçlü görünüm ekle, gerekli isimleri yaz vesaire. Bunları da yaptığınız zaman akıl almaz bir vakit kaybı. Bu program benim açıkçası çok işime yaradı. Sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Kaydete basalım. Bu burada bunu kaydedecek. Artık ne kadar sürede kaydeder bilmiyorum. Muhtemelen bir saat falan sürer herhalde tahminim. Çünkü 1074 defa kayıt yapacak. Bu arada programın çökmemesi için bir sürü önlem aldım. Çünkü 300'e kadar gelince patlıyordu program. Gerekli düzenlemeleri yaptım. Bakalım bir problem olmayacağını düşünüyorum. Bu açıkçası ilk denemem. 1074 tane revizyonu yapacak mı yapmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Unutmadan sayfalarımı da aşağıya bıraktım. Burada zaten YouTube'dan izliyorsunuz videoyu veya Instagram'da da görmüş olabilirsiniz. Şurada benim Etsy mağazam var. Bu ürünü de ben Etsy mağazama bir dijital ürün olarak ekliyorum. Oradan indirip gerçekten çok mütevazi bir rakama. Aslında bedava yapmayı planlıyordum ama ben bu mağazayı yeni açtım. Yeni açtığım için de hiç satış olmadı henüz. Ve satış olmadığı için de ön plana çıkamıyorum. Ya en azından hani 1 dolar gibi bir rakam verdim ben buna. Hani 40 lira 50 lira neyse artık Dolar kuru, bugünün dolar kuru. Yani bir kahve parası bile değil. İhtiyacınız varsa hem bana bir destek atmış olursunuz, hem sizin işiniz görülmüş olur. Neredeyse bedava denilebilecek bir rakama. Bir de alırsanız bir yorumunuzu isterim oraya. Açıkçası bana faydası olacağına inanıyorum. Şimdilik bu kadar. Bu kısımdan sonrası ben hızlandıracağım. Eğer patlarsa da yine birlikte bakarız ne olmuş ne bitmiş. Evet, en son nerede kalmıştık? En son test amaçlı bir dosyaları taramıştık. 80'e kadar gelmişti bunlar. Ve bu noktada program kasmaya başladı. Çünkü RAM'e çok fazla yüklendi. Ben de dedim ki herhalde kayıt yaptığım için kasıyor. Kayıt programını kapatayım. Kayıt programını kapattım. 150-200'lere kadar kaydetti ve en son çöktü program. Yaptığım iyileştirmeler işe yaradı. Onu fark ettim. Log dosyalarını kontrol ettim. Yaklaşık %30 oranında bir iyileşme sağlamışım RAM kullanımı konusunda. Fakat günün sonunda SolidWorks çöküyor. Neden çöküyor? Çünkü bir dosyayı açıp işleyip kapattığınızda SolidWorks orada kullandığı RAM bloğunu Windows'a geri vermiyor. Bu SolidWorks'ün kendi RAM kullanımıyla ilgili bir şey. Ve buna müdahale etmek de gerçekten zormuş. Yaklaşık 20 saattir onunla uğraşıyorum. Müdahale edemedim yani programın içerisinden. Müdahale edemeyince araştırdım, çok araştırdım. Bir yerde bir kod buldum. O kodu kullandım. Bir exe programı daha yaptım. Nedir bu exe programı? SolidWorks'ün açıp, kullanıp, kapatıp Windows'a geri vermediği belleği siliyor. Bunu aslında SolidWorks programını kapatıp açıp yaptığınızda zaten otomatik yapıyor ama biz makroyu çalıştırırken bunu yapamayız. Kapattığımız zaman makro yarıda kalır. Aslında onu yapmanın da yolu var ama çok kafa açmayayım. Onu yapınca farklı kontroller eklemek gerekiyor. Farklı yerlerde notlar tutmak gerekiyor. Yani programın kompleksliğini, karmaşıklığını arttırıyor. Son kullanıcı bazında da problem yaratır diye düşündüm bu. Bu yüzden bu yönteme gitmedim ama RAM'i temizlemenin bir yolunu buldum. Denedim. 2-3 tane dosyayı aç, kaydet. Daha sonra Memory Cleaner ismini verdiğim bu exe'yi çalıştır. Ve gerçekten işe yarıyor. Buradan kontrol ettiğim zaman işlemlerden normalde 2-3 GB, 4 GB'a kadar kullanım veren SolidWorks işte 50 MB'a tak diye düşüyor bu kodu çalıştırdıktan sonra. Yani bizim işimiz görüldü. Sözün özü 100-200 tane de çöken program artık 1000, 2000, 3000 tane de çökmeyecek. Şu anda ilk denemesini yapacağım bunun. Yani 3 tane 5 tane de denedim, program çalışıyor. 1000 tane de denemeyi ilk defa yapıyorum. Şimdi kaydete basıp hızlandıracağım görüntüyü. Kaydı kapatmayacağım. Çünkü artık RAM problemimiz kalmayacak. Aynı zamanda performans kısmı açık kalacak. Burada SolidWorks'un nerede ne kadar kullandığını da siz göreceksiniz. O kısımlar geldiğinde yavaşlatırım. Mesela 50 tane işledikten sonra burada yazan 79 MB belki 1 GB olacak. Ama bu exe çalıştırıldığında bu makro içinden tekrar 50 MB, 100 MB'lara geri düşecek diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum, görüyorum aynı zamanda. Çalıştırıp bakalım, siz de hızlandırılmış videoyu izlemiş olun.
Ne oldu oğlum? Gel. Gel bakayım oğlum. Gel güzelim gel. Gel bakayım güzelim gel. Benim güzelim. Oy benim abicim. Abicim. Oh yerim seni. Oh. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, SolidWorks şu anda 45 dosyayı kaydetti ve yaklaşık 50 MB kullanımlardan 680'lere kadar geldi. 50 olduğunda zaten göreceksiniz işlem kontrolleri üzerinde değişikliği yapacak. Aynı anda biz de RAM kontrol ekranında SolidWorks'un şu an 3. sıraya oturdu. 700 MB'a çıktı. Kaç megabayta düşeceğini göreceğiz bu fonksiyon sonrasında. Her 50 dosyada bir bunu tekrarlayacak ve dolayısıyla RAM'den dolayı program patlamayacak. Evet, şu anda cache temizleme işlemini yapıyor. 5 saniye ayırdık onun için. Aktif kontrollerde devam ediyor. Bakın kayboldu gitti <laughs> SolidWorks RAM kullanımı konusunda. Bir parça daha açınca geri geldi. Yani 50 MB'a kadar düştü. Bir parça daha açınca biz 100, 150 MB'lara geri geldi. Bu kontrol sayesinde ben bu sorunun kökten çözüldüğüne inanıyorum. Şimdi videoyu hızlandıracağım. Bakalım finalde ne olacak hep birlikte göreceğiz. 98 oldu. Çok güzel. Şimdi tekrar sıfırlayacak. 100. de. Evet, temizleme işlemi yapılıyor. Şu anda birinci sırada bellek kullanım konusunda. 3 GB'a erişti. Sıfırlandı. Tekrar 50 MB'a düştü. Şimdi birkaç tane açtıktan sonra tekrar yükselecek. Tabii şunu fark ettim ben. Artık video kayıt programından kaynaklı mı diğer işlemleri yaptığım için bilmiyorum. Normalde her parçanın yükseltmesi gereken bir RAM kullanım oranı var. Bundan daha fazla yükseltiyor. Dolayısıyla biraz fazla şişiyor. Yani 50 tane de bir de çalıştırmak yerine bunu 10 tane de bir, 20 tane de bir de çalıştırmak daha makul olacak gibi geldi şu anda bana. Ama benim belleğim yeterli olduğu için şu anlık bir problem yok. Durdurmayacağım kaydı. Bir bakalım sonuna kadar gitsin ne olacak görelim. Duruma göre 10 tane de bir, 20 tane de bir çalıştıracak şekilde yeniden revize edebilirim kodları. Ama şu anda gayet güzel, sorunsuz şekilde çalışıyor. Ne yapıyorsun yamuk? Sen de mi geldin? Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel gel gel. Gel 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 gel. Ay göbeğe bak. Ay göbeğini yerim senin, gel. Bütün gün dışarıda sürttün. Şimdi yatmaya mı geldin ha? Evet, 247 oldu. Şimdi 250'ye tamamlayınca tekrar sıfırlayacak. Tabi her seferinde, her döngüde biraz daha artıyor. Onu fark ettim. Ama genel olarak bir problem yok. Gayet güzel çalışıyor. Bunu yaparken de şunu düşündüm izlerken. Belki şey yapabilirim. Eğer becerebilirsem. Şimdi mesela 50 tane de bir sıfırlama yapıyor. Evet, RAM cache temizleniyor diye girdi tekrar modül. Temizleniyor. Sıfıra çekti. Çok güzel. Bunu 50 tane de bir yapmak yerine veya bir rakamla yapmak yerine mevcut RAM kullanımını alıp şey diyebilirim. İşte 3 GB'a ulaştığında sıfırlamayı yap. Böylece şöyle bir dinamik sistem olmuş olur. Yani benim bilgisayarımda 5-6 GB'a kadar dayanıyor. Belki 8 GB'a kadar dayanacak ama her bilgisayarda dayanmayabilir. Veya ben bir parça açıp kapattığımda SolidWorks'e bende 150 MB RAM gidiyorsa, kullanıyorsa başkasının bilgisayarında 350-500 MB kullanabilir. Bunu bilemeyiz. Bu tamamen SolidWorks'ün kendi iç dünyasıyla alakalı bir konu. O kodları görme şansımız da yok. Neticede ücretli bir program bu ve kaynak kodları saklı.
Dolayısıyla öyle bir revizyon yapabilirim. Daha verimli olur. Şu an mesela 1 GB kullanıyor. İşte 3'e ulaştığında sıfırlamayı çalıştır dersem çok daha dinamik bir yapı olur diye düşünüyorum. Şimdilik dokunmayacağım. Aynen böyle kaydetmeye devam edecek. Bakalım finalde tekrar görüşürüz. Yamuk, ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun güzelim? Ne yapıyorsun güzelim? Yerim ben seni. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Evet, harika bir sonuç aldık. Birlikte denediğimiz bu ilk denemede çok başarılı oldu program. Başarılı bir şekilde çalıştı. Hiçbir sorun vermedi. Çok sevindirdi açıkçası bu beni. Dün geceden beri çünkü bununla uğraşıyorum ve şu anda başarılı bir şekilde çalıştığını görmek beni bayağı bir mutlu etti. Şimdi ben bunu izledim. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Şuradan bir ses kaydından bakayım. 1,5 saati geçmiş. 1 saat 45 dakika olmuş. 1074 dosyayı kaydetmesi. Neredeyse 2 saat diyelim biz ona. Tabii siz bunu çok hızlandırılmış şekilde izlediniz. Ben başında bir film <laughs> izler gibi heyecanla izledim. Acaba yazdığım kod bir hata verecek mi diye. Yani şükürler olsun gayet güzel çalıştı. Birkaç notum var, şimdi onları paylaşacağım. Tabii böyle film izler gibi izleyince tek tek inceledim. Bellek kullanımı nedir, hata verdi mi vermedi mi? Burada dikkat ettiğim şey şu. 50 parça için SolidWorks bu 50 parçayı açıp kapatıp RAM'de bu 50 parça için minimum 300 MB, maksimumda 7 GB yer tutuyor. Olur da bu parçaları bir daha açarsam diye. Yani bu RAM bizim hiçbir işimize yarayan bir şey değil. Bir daha açmayacağız bu parçaları. Tutmasının da bir anlamı yok o yüzden. Bunları sıfırlamak istedik. Yazdığımız program da bunu yapıyor. Ekstradan yazdığımız program. Bu RAM'i sıfırlıyor. Bunu yapmasaydık RAM sıfırlamayı aşağı yukarı ben hesapladım, notlarımdan okuyorum. 100 GB'lık bir RAM gücüne ihtiyacımız olacaktı bu 1074 dosyanın işlenebilmesi için. Tabi öyle bir bilgisayar yok kimsede. Şükürler olsun çalışıyor programımız gayet güzel. 16 GB bir bilgisayar şu anda bunu rahatlıkla işleyebiliyor. Ben biraz sonra anlatacağım revizyonları, yapacağım revizyonları. 102 dakika sürmüş toplam. Yani evet, 120 dakikanın altında, yaklaşık 1 saat 45 dakika. Gayet güzel. Şey dikkatinizi çekmiş olabilir, hızlandırılmış şekilde geçtim orayı ama belki yavaşlatırım, gösteririm. SolidWorks uyarı verdi bir 10 defa kadar. Neydi bu uyarı? Yüksek kaynak tüketimi uyarısı. Ne demek bu? SolidWorks diyor ki ya ben sınıra dayandım, artık daha fazla devam edemem. Eğer bu yaptığın işleme devam edersen kaynak tüketimi kullanılabilir sınırı aşacak ve program çökecek. Devam etmek istediğinden emin misin? SolidWorks kullanıcıları bunu bilir ki eğer bu uyarı çıktıysa karşına mutlaka program çökecek. Başınıza gelmiştir. Ya biz 10 defa devam et dedik. Ben bir şey olmayacağının farkındaydım. Rahatlıkla devam et dedim. 10 defa devam et dememize rağmen bir problem yaşamadık. Program doğru şekilde çalıştı. Neden bunu yaptı? Neden bu uyarıyı verdi? Şimdi biz harici bir programla RAM'i sıfırladığımız için, SolidWorks'ün bünyesinde yapmadığımız için bunu büyük ihtimalle SolidWorks bunu algılayamıyor. Haberleşemiyor bu programla. Dolayısıyla hala yüksek miktarda RAM tükettiğini zannediyor. Gerçekte öyle bir şey yok. Gerçekte biz şu anda mesela burada SolidWorks'un 576 MB tükettiğini görüyoruz. Fakat SolidWorks kendisi şu ana kadar sıfırladıklarımızın hepsini toplayarak diyor ki ben şu anda 110 GB RAM kullanıyorum. Öyle görüyor diye tahmin ediyorum. Tabi bundan emin olamam. Çünkü ben SolidWorks'un kaynak dosyalarını görmüyorum. Neden bu uyarıyı verdiğini de bilmiyorum. Yapacağımız şey şu. Bu uyarıyı <clears throat> büyük ihtimalle ayarlarda vardır. Ben birazdan inceler bakarım. Bu uyarıyı kapatacağız büyük dosyalar kaydederken. Yapılabiliyorsa yazılım üzerinden de yaparım. Bir diğeri mevcut kontrolde nasıl yapıyoruz şu anda? 50 parçada bir sıfırlama işlemini gerçekleştiriyorum. Kullanılabilir RAM'de tutulan ama atıl durumda olan, bir işe yaramayan bu RAM kaynağını sıfırlıyoruz biz. 50 parçada bir. Bunu 10 parçaya düşürebilirim, 70 parçaya çıkarabilirim. Mevzu o değil. Mevzu şu, 50 parçada bir tutulan kaynak aynı değil her zaman. Dediğim gibi SolidWorks'un parça tasarımına göre, bazen parça büyüklüğüne göre, parçanın rengine göre, unsur ağacında kaç tane unsur olduğuna göre kapladığı yer farklı. Dolayısıyla bizim bunu biraz daha dinamik hale getirip 8 GB RAM'i olan bir bilgisayarda da rahatlıkla <coughs> affedersiniz, problem yaşamadan çalışılabilir kılmamız gerekiyor. Bunun için de şöyle yapacağım. Kullanıcıya şurada bir arayüz daha ekleyeceğim veya şuraya bir yere ekleyeceğim. Diyeceğim ki 1 GB'a ulaştığında RAM kullanımı sıfırlamayı, batch sıfırlamayı çalıştır. Veya 5 GB'a kullanıcı kendisi seçsin. Kendi bilgisayarının özelliklerine göre. Bilgisayarına çok güveniyorsa, ki benim bilgisayarım çok iyidir. Ben bilgisayarıma güveniyorum. 50 parça için maksimum 7 GB benim için sorunsuz şekilde çalıştı. Ama daha düşük kaynaklı, daha düşük RAM'li bilgisayarlar için de buraya 1 GB yazacağım mesela. Parça bazında değil de RAM bazında bu sıfırlama işlemini yapacak. Kaynak tüketimi 1 GB'a, 5 GB'a, 10 GB'a seçilen değere geldiğinde batch işlemi çalışsın diyecek. Bu durumda bazen 13. parçada, bazen 32. parçada, bazen 70. parçada sıfırlama işlemini yapacak. Yapacağımız revizyonlar da bu şekilde. Ben bitmiş halini size yine göstereceğim. Konumuz bu şekilde. Görüşürüz. Buraya böyle bir seçenek koydum. Buradan bir değer seçip programı başlattığınızda o seçtiğiniz değere ulaştığında SolidWorks'un kaynak tüketimi devreye giriyor bizim temizlik programımız. Şuraya da ekledim hangisini önerdiğim hangi bilgisayar için. Mesela 4 GB RAM'i olan bir bilgisayar 500 MB değerine ulaştığında temizleyiciyi çalıştıracak ki yani 1.5-2 GB'a ulaşırsa patlar. Gerçi 4 GB şu anda kullanılabilir durumda mı SolidWorks için bilmiyorum ama minimum 500 MB, maksimum da 32 GB üstü için 5 GB'a kadar tutun diye verdim. Çok süre kaybettirmez 5 GB. Şimdi buradaki fark ne? Ne kadar küçük seçerseniz bunu o kadar çok RAM temizliği yapar. Dolayısıyla RAM tüketiminiz minimumda durur ve kasma donma problemleri o kadar az olur. Fakat bunu ne kadar az tutarsanız o kadar fazla yapacağı için her defasında da 5 saniye eklediği için Çok fazla parçalı dosyalarda ciddi bir süre eklemiş olursunuz. Yani bunun ideali iyi bir bilgisayarınız varsa 2-3 GB arasında tutmak. Çok güveniyorsanız bilgisayarınıza 5 GB'a kadar çekebilirsiniz bunu. Problem olmaz, çok hızlı bir şekilde kaydeder. Ben bunu 3 GB'da test ettim. Çok verimli bir şekilde çalıştı bir şartla. Arka planda hiçbir programın çalışmaması gerekiyor. Özellikle grafik işlem yapan programlar. Google Chrome'da bir film izlediğiniz zaman veya bir video kaydı, ekran kaydı aldığınız zaman bunlar SolidWorks'e çakışıyor ve yavaşlatıyor. Dediğim gibi çökmesini engelledim ama yavaşlatmayı engelleyemiyorum. Tamamen kod yapısıyla alakalı. O yüzden arka planda bir uygulama çalışmazsa çok verimli bir şekilde program çalışıyor. En son yaptığımız 1140 adet dosyayı 65 dakikada tamamlamış. Müthiş bir sonuç bence. Bunları elle yapmaya kalksaydınız günler sürerdi. 1140 dosyayı sadece save as yapmak kaç saatinizi alırdı siz tahmin edin. Yani sistem en hızlı şekilde bunu 65 dakikada yapabiliyor. Mevzu, durum, konu bu şekilde. Arkadaşlar bu makroyu satın almak ve beni desteklemek isterseniz ETSY mağazamdan bunu satın alabilirsiniz. Smartfoxworkshop.etsy.com'a giderseniz bu adrese geleceksiniz. Bu adreste benim 3 boyutlu yaptığım çizimler ve Do It Yourself itemlerim var. Bunlar dijital ürünlerdir. Satın alıp kendiniz yapabilirsiniz. Buraya ürün eklemeye devam ediyor olacağım. Mesela burada en son eklediğim CNC tezgahların yağlarını sıyırmak için bir prototip bir şey yapmıştım. Çok da verimli çalışmıştı. Bunun çizim dosyaları mevcut. Bunu satın alıp kullanabilirsiniz. Şimdi bu makroyu da ben buraya ekleyeceğim. Ve fiyatını da böyle afaki bir rakam değil. Çok mütevazi 1 dolar gibi bir rakam yapacağım. Dolayısıyla hem bana destek olmuş olacaksınız hem de sizin işiniz görülmüş olacak. Bence güzel bir program oldu. Şahsen benim çok işime yaradı. Eğer ki sizin de işinize yararsa hem bana bir destek atmış olursunuz. Hem de bu mağazaya bir iki yorum gelmesi lazım. Çünkü daha hiç satış yapamadım bu mağaza üzerinden. Birkaç yorum gelirse mağaza ön plana çıkabilir diye düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Varsa revize etmek istediğiniz bir şey, şunu da yapsak nasıl olur, bunu da yapsak böyle olur mu? Yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.